1 milyon ev yapılacağı açıklandı Suriye'nin kuzeyine.
Kimin evinde, kimin parasından yapacak?
Kimin vergileriyle gidiyor?
Kimin parasından yapacak?
Dönüş projesi olarak adlandırılıyor.
Onun da bir sonuç vereceğini kesinlikle inanmıyorum.
Dönmezler mi?
Niye dönsün? Burada nargilesini içiyor, plajlarda denizine giriyor, her türlü imkanlara sahip. Niye dönsün? Maaş var, her türlü imkan var.
Hastanelerde bedava muayene oluyor.
Bütün bunlar ortadayken ben bunları göndereceğim hikaye.
Ben memlekete
Milyonlarca mülteciyi ülkemize, Türkiye'ye alan bir akıl, eğer onun doğuracağı ekonomik, sosyal, kültürel, demografik gibi sorunları akıl edemiyorsa, bu akıl onları tekrardan geri göndermeye böyle bir akıl yetmez. Dolayısıyla sorunun öyle kısa vadede, orta vadede çözülebileceğini zannetmiyorum.
Esad genel af ilan etti, cinayet suçu hariç dönebilirler dedi.
Niye dönmüyorlar? Milletten tepkiler olduğunu gördükleri için biz gönderiyoruz diye bir propaganda yapıyorlar.
Vatandaşlık verildiği söyleniyor.
Niye vatandaşlık veriyor? Yani kıstas nedir? Ölçü nedir? Sebep nedir? İhtiyaç nedir? Niye veriyor? Yani ihtiyaç var mı?
ihtiyaç mı? Koltuk için.
Yani bütün bunları bu vatandaş aklı selim düşün. Ben hiçbir partili değil. Ben milletimi, vatanımı, bayrağımı seven bir insan. Dolayısıyla böyle palyatif çözümler, işte yok şu şöyle, yok bu böyle. Yani cambaza bak hikayesi vardır. Cambaza bak diyorlar bize. Onlar farklı şeyler götürüyorlar. Yazık bu millete, bu vatandaşa. Asgari ücretle geçiren milyonlarca insan var. Ev kirası aldı başını gidiyor. Çocuk okutamıyor. Çocuğun ailesinin ihtiyacı. Bir insanın ailesine mahcup olması kadar kötü bir duygu olabilir mi? Nereden tutsan akıyor. Umutlar yitirildi. Umut diye bir şey kalmadı. Yazık değil mi? Biz bunları hak ediyor muyuz? İşte hala işte 30 sene, 40 sene, 50 sene önceki şeylerden bahsediliyor. Bunlar ayıp şeyler. O günün şartları nasıldı? Nasıl bir konjonktür vardı? Nasıl bir dünya vardı? Nasıl bir ekonomi vardı? O gün 3 yaşındaki olan bir çocuk şimdi 40 yaşında. Yani sen niye büyüdün diyebilir misin? Doğal olarak dünya büyüyor, gelişiyor, teknoloji, her şey. Yani 40 yıl öncesinin yaşanılanları bugüne adapte edebilir misin?
Peki sığınmacı politikası nasıl olmalı sizce Türkiye'nin?
Valla şimdi olan olmuş. Yani ne yaparlarsa yapsınlar.
3 milyon diyorlar, 5 milyon diyorlar.
Yani bu çok şey bir kavram. Yani ben 7-8 milyon olduğuna inanıyorum. Bu sorun çözülemeyecek. Ben size söyleyeyim. Adam diyor ki Almanya bizden çok daha kötü. Kıskanıyor diyor. İşte biz daha iyiyiz. Bir tek soru sormak istiyorum. Madem onlar bizden çok daha kötü, onların paraları bizim niye 15 katımız? Kötü olan bir şeyin para değeri 15 kat daha fazla olur mu? Yani her şeyi bırakalım. 15 kat daha fazla. 15 kat. Nasıl daha kötü oluyor?